Merhaba arkadaşlar, bugün efsane seri kutuyu aldım. Kaç paket sayalım. Arkadaşlar 20, normalde 21 ama arkadaşım bana şu kartları verdi. Bunu da sayıyoruz 22 ve bunlar Tara ve bu. Bunlar bende yoktu. O yüzden bunları biliyorsunuz köşeye koyuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. İnşallah farklı falan çıkar. Ve farklı çıktı Dino Leon ve Pam tatilde. Farklı köşeye ayıralım. Ne çıktı? Jin ve Frank, bunlar da yoktu arkadaşlar. İyi gidiyoruz şu anda. Kutuyu ben aldım ya, öteki kutudaki kartlar bunlar bazıları. Aynısı çıktı. O yüzden bunu kenara koyalım. İnşallah bu kutuda da böyle ya bu kutuda galiba kart çıkıyor hep, çek. Aa, farklı kart. Ay farklı kartmışım, aynı kart. Yine Pam ve Leon. Aynı, ay farklı, ay aynı. Ay kafam şey oluyor. Aynı kart. Hadi la. Yani al 2. Aynı kart. 6 tane farklı şu anda arkadaşlar. Yine Jackie ve kaç paket kaldı var daha.
Farklı. Allah'ım bugün aynı aynı. Kafam ne bileyim. O farklı. Sokak kıyafetli Max ve Retro Nani. Güzel. Vardı. El Primo ve Kaptan Karanlık Taraf Carl. Kaptan diyordum. Ama bu farklı da ben karanlık taraf kar mıydı ya? Bu korsan kar değil miydi? Neyse işte arkadaşlar. Ama farklı kart. İyi. Kaç tane var acı? Vardı. Vardı arkadaşlar. Bu da pembe Leon. Ay Leon galiba diye gördüm. Aynen. Bakalım ben anlarım şimdi de bu aynı değil galiba ama bilmiyorum belki. Ama pembe Leon gibi değil. Ve farklı kart arkadaşlar. Viking Bull ve Mega Crow. Bu kutu bayağı farklı çıkıyor. Arada sırada tabii şu kart çıkmasa. Olacak o kadar. Maalesef aynı. Son iki paket. Ay şimdi tahmin ederim. Bu ne ya? Bak şimdi ben bunu şu anda bakmayacağım. O karta bakmayacağım. Bu karta da bakmayacağım. Muhtemelen ikisi de aynı çıkacak. Evet, birisine bakalım. Bu da aynı muhtemelen. Değil. Kong Search ve Bataklık Cin. Oo, çok iyi oğlum. Arkadaşlar varsa kutuyu da göstereyim. Efsane seri. Öyle arkadaşlar. Bay bay.